Selam, ne yapıyorsunuz? Woohoo!
Merhaba.
Bugün sizinle ne çekiyoruz?
Ne çekiyoruz? Çok enteresan. Birbirimizi hiç tanımıyormuşuz gibi.
<laughs>
on yıldır sanki hiç birbirimizi tanımıyormuşmuşuz gibi ki belki tanımıyoruz, bilmiyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben
Birbirimizi tanıyor muyuz videosu şey yapacağız.
ama ben galiba ben biraz unutkanım, tamam mı? Unutkan olduğum için de galiba bazı yani soruları biz hazırladık ve soruların cevaplarını bilmiyorum gerçekten. Trip atmak yok yani o yüzden.
Şimdi öyle telefona bakıyor, efendime söyleyeyim.
Ha telefon.
Niye bakıyor falan olmasın.
Ha.
Niye olmasın?
Öyle bir şey.
Ben buraya yazacağım.
Çünkü evimizde bir tane kalem vardı. <laughs>
Bunu fark ettik. Bu kötü bir şeymiş.
O yüzden ben kağıda yazacağım. O da telefona.
Şimdi hikaye nasıl? Mesela <clears throat> e, senin sorduğun sorunun karşılığı şöyle olacak. Ben sendekini söyle yazmak zorundayım. Doğru mu?
Şimdi iki tane cevap yazacağız. Çünkü ben güvenmiyorum kendisine. <laughs> İlk cevabımız kendi cevabımız. Yani mesela en çok hangi yemeği severiz diye bir sorumuz var ilk başta. İlk başta ben kendim neyi severim onu yazacağım. İkinci şıkta da onun en sevdiğini yazacağım. Öyle olacak. Yani iki ile bir birbirine uyma, uymalı. <laughs>
Anladım.
Tamam işte öyle karışık şey yapacağız ya, biz bunu hallederiz.
Hadi bakayım.
En çok hangi yemeği severiz? Birincisi kendimin.
Birincisi şimdi benim. Okey.
İkincisi de senin.
Senin yemek.
Ben yazdım.
En çok sevdiğin yemek. Buldum. Patik.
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 Kamelamı. Aa.
Hayır.
<laughs> Heh.
Evet. Ha, okeyiz.
Tamam.
Tamam, anlaştık. Evet.
Tamam mı?
Tamam, ben hazırım.
Şimdi ben İskender yazdım kendime. Değiştirme. Fasulye yazdım.
Böyle sadece bir basit bir fasulye değil bu. Taze fasulye.
<laughs> Tamam biliyorum ama hayır abi, İskender.
Tamam mı? Ama sen kendine yazdığını niye söylüyorsun ki?
Senelerdir de söylüyorum.
Benim seni tahmin etmem lazım.
Tamam, söylemem bundan sonra.
Önce benim söylemem.
Tamam.
Geldin benim yazdığıma da baktın zaten.
Ona da bakmadım.
Bak ve hala bakıyorsun şu an.
Ama bak bak.
Evet.
Köfte yazdım.
Köfte, gerçek anlamda köfte yazdım.
Köfte, köfte.
Beğendim.
Köfte bildim.
I like it.
Zeynep bir, Ertuğ sıfır. Hadi bakalım. İkinci sorumuz.
Hı.
Nereye gitmekten çok hoşlanıyoruz? Şimdi çok zor lan bu. Birincisi kendi gittiğim, gitmeyi sevdiğim. İkincisi senin. Sen nereye gitmek istiyorsun, çok seviyorsun ya?
Bilmiyorum bak.
Kafe.
Restoran, kahve.
Yer mi yani bu? Yer mi olmalı?
Evet, İstanbul'da bir yer burası.
İstanbul'da bir yer.
Seviyorum, keyif alıyorum oraya gitmekten. Hoşuma gidiyor. Huzur verdiğini düşünüyorum bana.
Buldum galiba.
Sevdiğim bir ortam yani. Dur ben şimdi söyle.
Şimdi ben kend bir iki üç deyince
Bir dakika bölme, bir saniye. Az önce sen atladın, dur. Ben şimdi söylüyorum seninkini.
benimkini söylüyorsun, evet.
Evet, konser.
Doğru.
Ama öyle alelade bir konser de değil.
Ne?
Tek bir şarkıcı var.
Hangi?
Bunda bir şey yok. Hayko Cepkin konseri.
<laughs> Bertaraf et her şeyini.
Ya, yapma çocuğu kaçırdın, görüyor musun? Korkuttun.
Tamam, doğru. Hayko Cepkin konseri.
Evet şimdi benim, benimki.
Ben bir Hayko Cepkin fanıyım. Evet, doğru. Seninkini söylüyorum. bir, iki, üç. Yıldız Sarayı.
Doğru. Evet, oranın doğası, ormanı, osu busu benim çok hoşuma gidiyor. Çok huzur bulduğum bir yer evet.
Zeynep iki, Ertuğ bir.
Sonuç olarak bir sayı bir sayıdır, en azından kendimizi kurtardık.
Şimdi üç. En sevdiğim içecek. Ben yazıyorum kendiminkini. Ama öyle şey yok.
Ense. Ne yok?
İçecek yani.
Tabii içecek işte.
Şeylerden değil.
Tamam, güzel içecek.
Kötü içeceklerden değil.
Kötü içecek sevmezsin sen.
Tamam. Bir.
Dur şimdi kendi kimi de yazayım ben. Kendi kimi.
Seninkini yazıyorum.
Kendi kimi bilmiyorum. Lan patik! <laughs> Onu rahat bırak.
Ne yapıyorsun oğluşum?
Onu rahat bırak. Onu rahat bırak.
Seninkisi ne lan?
Ben içecekle aram yok herhalde benim.
Batuhan olsa ayran yazardım yani.
Hı, benim bir kuzeni var. Püf, galonla ayran içiyor. Böyle bir şey olmaz. İmkansız ya.
Adam bir yerde ayranı bitirmiş, ayranı. Ayran abi bitti sen bitirdin demişler.
Yavrum bir saniye, bir saniye, bir saniye. Oğlum.
Yazıyorum. Yazdım abi.
Bir dakika abi, ben daha...
Doğru. Ben doğruyu bildim abi. Bundan başkasını yazarsan kabul etmiyorum. Çünkü böyle. Çünkü böyle. Çünkü doğruyu ben yazdım.
Patik. Onunla oynama yavrum.
Tamam, oynasın, bir şey olmaz.
Ama onu çeker, o düşer.
Düşerse kaldırırız.
Evet.
Kendiminki.
Ya benimkini söylesene. Niye kendininkini söylüyorsun?
Tamam, seninkini söylüyoruz. Bir, iki, üç. Söyle.
Benimki su.
Su.
<laughs>
<laughs> Bu arada yazdıklarım bu. Su. Biraz çirkin yazıyorum da.
Doğru. Evet. Seninkini söylüyorum.
Bir, iki, üç.
Sayma kola.
Kola. <laughs>
Ya.
Zeynep üç, Ertuğ iki. Tamam, devam.
Geri sayı, sayacı gibisin ha. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Sakin ol dur.
<clears throat> Ben sanatsal bir insan mıyım?
Evet.
Şimdi önce kendini.
Evet.
Sebebini de yazalım ama.
Hayır. Tamam ben ya yazmıyorum.
Sebebini de yazdım ben.
Sözlü söyleyeceğim kendim.
Evet.
Söylüyorum.
Söyle.
Evet.
Ben mi?
Evet senin sen tabii kendime mi cevaplayacağım?
Neden? Neden?
Şarkı söylemeyi çok seviyorsun.
Evet.
Dolayısıyla bir sanat icra etmeye giriyor. Yani şarkı söylüyorsun ama ve lakin bir tarza bağlı, bir saniye.
Canım benim.
Bir tar açıklama yapmama müsaade. Bir tarza bağlı bir şarkı söyleme biçimi değil bu. Yani her her ta- açıklama yapalım dedin.
E tamam uzatma. Tamam çok uzattın.
Ayar verme bana ya. <laughs> Devam et. <laughs>
Senin için söylüyorum evet. Çünkü kitap okumayı çok seviyorsun.
Sanatsallık mı bu?
Evet.
Ben kendime inanmadım şu an hiç. Sanatla alakalı bir aktivite, bir planlama, bir resim çizmek gibi mi ya?
Gitar...
Kitap yazmıyorum, kitap okuyorum öyle düşün.
Aa, ben öyle şey yaptım ya.
Ama sanatsal bir insanım. Müzik yapmayı severim.
Müzikten de şey yapıyorsun hoşlanıyorum.
Müzik yapmayı severim.
Tamam sen ne yazdın?
Ben kendime yazmadım.
Ya salak mısın?
Açıklıyorum şu an. Dedim ama. Açıklıyorum ama şu an.
Kendine niye yazmıyorsun?
Hı?
Kendine niye yazmıyorsun?
Yazmadım kendime. Açıklama gereği hissettim.
Ama kendi...
Yazarken de söyledim açıklıyorum diye.
E ama ben şimdi ne yapacağım?
Nasıl? Tamam sen bildin sanatsalım ama yolun yanlış, tamam mı?
Bildim mi bilemedim mi? Tamam.
Kitap okumak sanatsallık
Zeynep dört, Ertuğ üç. Ben öndeyim.
değil.
Konuşmayı... <laughs> Konuşmayı mı, dinlemeyi mi severim? Söylüyorum.
Ben yazayım.
Yerine göre.
Yerine göre mi net mi?
<laughs> Hayır, net. Ben kendiminkini söylüyorum.
Kendininkini söylemenin bana bir faydası yok.
<laughs>
Şunu artık alış ya. Benim seni bilebiliyor olmam lazım. Kendininkini söyleyince bana bir şey kal.
Ya tamam.
Ben de kendininkini söylüyorum.
Tamam, ben kendiminkini söylüyorum.
Kendininkini değil benimkini.
Ay seni...
<laughs>
<laughs> Tamam, seninkini söylüyorum. Dinlemeyi seversin.
Yanlış. Bak konuşmayı severim.
Dinlemeyi abi. Gerizekalı ilk başta.
Ters yazdım. <laughs> Ters yazdım, silmeye üşendim. Konuşmayı severim ben.
Abi dinlemeyi seviyorsun.
Farkında değil misin? Hayır ben konuşmayı severim.
Ama mesela benim gibi birini bile dinliyorsun.
Her yerde. Hayır bak şimdi. Dinlemek yeteneklerimden biri.
Evet.
Ama konuşmak durdurulamayacak bir şey.
Devam.
Ne oldu şimdi? Yanlış mı bildim?
Şimdi dur bakayım, sen yanlış bildin. Yaz oraya bir eşitle bizi.
Eşitliği ee, benim için ne dedin?
Bakalım. Ben şimdi seni bileceğim. Sen senin için de konuşmayı dedim ben.
Doğru dedin ama.
İşte böyle devam et.
Zeynep dört, Ertuğ dört oldu.
Asla bir oyunu kaybedemem.
Oyunu kaybetmeyi kaybetmemeyi seversin.
<laughs>
Ya, uf. Hobi olarak bir şey topluyor muyum? Biliyorum işte bunu. Biliyorum işte bunu. Hadi bakayım yol al. Ben kazanıyorum. Kendiminkini yazıyorum.
Söyle.
Taş.
Bir şey topluyorum evet.
Taş topluyorsun. Taş topluyor. Taş topluyor. Yemin... Göster.
Dur, taş topluyorum evet.
Hayır taş. Taş topluyor. Bak. Bunların hepsi taş. İzmir'den. Yok bilmem nereden. Şu Efesus'tan, Efesus'tan bilmem ne. An, şu Efes'ten.
Hepsini birbirine karıştırdım. Değil.
Efes'ten bu. Ha, kapı kapı işte bu kapının bir parçasını gömdü.
Hadrian Kaposu Antalya'da.
Burası taş dolu bak. Taş topluyor.
Yere düşmüş parçası yani. Tarihi eser şeysi kalmamış. Üstüne basılan bir arazide. Neyse, taş değil ama bir tek.
Ben doğru bildim.
Topladığım doğru ama bir tek taş toplamıyorum.
Tamam diğerini bilmiyorum.
Para da topluyorum.
Ha. <laughs>
Eksik işte. Eksik. Yarım ver, yarım artı vereceksin kendine.
Yarım artım yok ama sen oraya ne yazdın?
Evet yazdım.
Evet. <laughs> Ya hobi olarak bir şey topluyor muyum? Evet. <laughs> Ama ne olduğu belli değil.
<laughs> E, ke- kendim ama bak şimdi senin yanlışını da tamamlıyorum ben en azından.
Tamam ben bildim abi o zaman.
Öyle düşün, tamam mı?
Tamam. Tamam hayır. Zeynep beş abi.
Tamam, sen bildin ama yanlışını tamamlıyorum.
Tamam. Benimki benim.
Ney?
Ben topluyor muyum?
Evet.
Ne?
Öyle özellikle dışarıdan topladığım bir şey yok ama eski yazılarının koleksiyonunu yapıyorsun. Yazıların işte anılarını toplamış oluyorsun. Bir dosyan var senin.
Ben yok hayır dedim.
Kendini tanımıyorsun.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim var.
Yok mu öyle bir dosyan şimdi? <laughs>
Tamam. Tamam veriyorum sana puan.
Alırım.
Tamam veriyorum. Bir de Hayko Cepkin dosyam var. Tam yedi tane.
Gerçek bir ergenlik.
<laughs> Ay, tamam Zeynep beş, Ertuğ beş.
Ergenliğini doruklarında yaşadın sen.
Ya yaşadık ama hala seviyorum.
<laughs>
Hala da seviyorum. Hala seviyorum seni Hayko Cepkin. İlk işim neydi? Biliyoruz bunları. Bunu biliyoruz ama ya. Oo, bunu biliyoruz. Ha ilk işim. Ben şey yazacaktım yine.
Yaz bakalım.
Aa tamam tamam.
Tamam. bir iki üç. A V M.
A V M'yi komple aldım herhalde ilk işim. A V M yöneticiliği. Benim ilk işim. Benim burada A V M'm vardı. Ee,
A V M'de bir satış danışmanı yani.
satış danışmanı. Hı. O karşılıklı çalıştığımız yer değil mi?
İsmini bilmiyorum.
Tamam, karşılıklı çalıştığımız yer. Sen de diyorsun ki karşındaki dükkanı da bana yazarsın diye düşünüyorsun. Ama değil.
Hayır.
Hı hı.
Hayır. Ben A V M, A V M'de çalıştım ilk ama
İlk işini söyleyeyim mi? Hayır, bırak bana bırak. İlk işin.
hangi nerede?
Seni palyaçoluk yapmıştın.
Ay doğru söylüyor ya. Ben bilemedim o zaman. Ben sana A V M yazdım ama doğruyum ben.
O doğru.
Tamam.
O doğru.
Doğru doğru. O zaman sen de aldın.
İlk işim, ilk işim öyleydi. Satış danışmanlığı.
Abi ben kendimi tanımıyormuşum ki sen beni tanıyacaksın.
Oho. Nereden geldi bu işte?
Zeynep Zeynep altı, Ertuğ altı.
Sen kendini nasıl arttırıyorsun ya?
E bildim ya A V M'ni.
Nötrleme. Ha, tamam bildin A V M. Ama ben biliyorum biliyorum hep eşit iş.
<laughs>
<laughs> Böyle bir şey yok.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bilemedim ama şimdi. Kendimi bilemedim. Oradan bir puan kırılmıyor mu? Ama diğerinde de öyle oldu.
Ama beni bildin.
Ben dörde düşerim yani.
Beni bildin.
Tamam. Olay seni bilmek zaten.
Tamam.
Kendimi değil mi?
Zaten olay o. Evet, sonunda kaçıncı soruda?
<laughs> Kendimi tanımıyorum.
Kaç?
Seni daha iyi tanıyorum işte. Bak ne güzel.
Yedinci soruda anla-, anladığın sonunda bu.
Kendimi tanımıyorum. Seni tanıdığım kadar. Heh.
Şarkıya sözü olur bunun.
Şimdi heh.
Öpün. Aferin sana.
En sevdiğimiz renk. Hemen. Söyle, bulamazsan ağzına, burnuna girişirim burada. bir iki üç deyince söyleyeceğiz. İkimizin de birbirimizinkine.
Ama bir saniye, sen de çok kararsızım. Bildim.
Bakıyor ya.
Bakmadım. <laughs> Bakmadım.
Baktı. Baktı değil mi? Kamera kaydında var. Baktıysa, baktıysa söyler misiniz? Baktın mı?
Tamam, itiraf et.
İzleyeceğim.
Tamam, onlar söylesinler ama ben bakmadım. Teyit ettim sadece.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Ya baktın ya.
Hayır hayır öyle değil.
Tamam. Benimki ne?
Pembe.
Evet.
Ama ben onu yazdım. Sonra doğru.
Siyah. Tamam doğru.
Sonra bir teyit etme ihtiyacı uyandı bende.
Zeynep yedi, Ertuğ yedi.
Evet. Yine ben bildim, yine yedim.
Ama olmuyor. Eşit gidiyoruz.
Patlayacaksın şimdi.
Hangi marka en sevdiğimiz favorimizdir? Benimki...
Benim çok favori markam.
Benim de var lan.
Senin öyle özel favori markan var mı ya?
Yok yani de yazdım. Hadi tüyo vereyim. Son zamanlarda seviyorum girmeyi.
Girmeyi mi almayı mı?
Girmeyi, almayı.
Almadı mısın? Aldım.
Aa, şey şey. Tamam, senin de bildiğin. Ben kendimi gene yanlış tanımışım.
Bildim.
<laughs>
<laughs>
Tamam şimdi yazdım, doğrusunu yazdım.
Tamam, okeyiz, tamamız.
Tamam. Seninki Ramsey.
Doğru, uzun zamandır oradan giyinmeyi seviyorum.
Woohoo! Benimki Adele.
Adele.
Bakayım Adele mi yazdın lan?
Bak ben keşfettirdim sana.
Tamam doğru.
Ha ha, unutur muyum?
Zeynep sekiz, Ertuğ sekiz. Abi çok başa baş gidiyoruz. Ben şu an çok sıkıldım.
Te so
Ne oldu? Son son soruya kaldık. Ben son sorunun cevabını bilmiyorum.
Kendin için bir cevabı var mı?
En korktuğumuz şey nedir?
Ben seni...
Benim var abi, benim var işte abi. Çok kolay. Ya.
Ben buldum.
Seninkini de bulacağım. Ay abaküs. Seninki ne lan? Sen hiçbir şeyden kork korkusuz kocam.
Korkusuzluktan korkuyor olabilir miyim acaba?
Hayır sen sen Hı.
Çok kolay tahmin edebileceğim bir şey aslında.
Söylüyorum seninkini.
Bilmene çok ihtiyacın yok.
Benimkini söyle.
Yalnız kalmak.
Hayır ya.
Nasıl ya?
Abi hayır ya.
En büyük korku.
Bilemedi, bilemedi. Bilemedi.
Ama en büyük korkun yalnız.
Ölüm.
Ölüm de bir yalnızlık değil mi?
Ölüm abi.
<laughs>
Ölüm, ölüm.
Tamam peki ölüm.
Ölümden çok korkarım.
Okey, anlaştık.
Kendi ölümüm, başkalarının... Neyse buralara girmeyelim. Ölüm.
Ha.
Tamam.
Ya okudum ya. <laughs> Ya hadi ya.
Zamanın boşa geçmesi. Zaman kaybetmek.
Öf.
Ben, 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 ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben, ben seni daha iyi tanıyorum oğlum. Bu kadar unutkan olmama rağmen ben daha iyi yapıyorum. Ben kazandım.
Bir dakika, hiç bağırma, hiç lüzumu yok. Bir saniye bek.
Ben kazandım.
Hayır, kabul etmiyorum. Senin kendini tanımadığın sorulara da ben kendisi...
Sonuca bak.
<laughs> Bir dakika otursana bir. Bir gel otur. Tamam. Ne yapıyorsun? Tüneme oğlum, otur şuraya.
Ben kazandım.
Tamam bir dakika, bir saniye.
Heyecanlandım.
Şimdi bunu böyle adil bir şekilde bitirelim bence. Yarışmayı kazanmış olabilirsin. Bir saniye dur.
Evet.
Ağzından çıkanlara dikkat et. <laughs> Bir dakika dur. Durman lazım.
Tamam söyle.
Susman lazım şu an.
Söylüyorum. Sustum.
Şöyle. Hı.
Heh.
Şimdi şöyle ki senin kendini tanımadığın noktalar var.
Evet var, doğru söylüyorum.
Onları aydınlattım.
Onları daha aydın. Tamam berabere.
Beraber. Hı.
Taş kağıt makas lan. Ben de geleceğim. Görüyor musun?
Geleceksin tabii, kendi kendime mi yapacağım? Bir, iki, üç.
Tek ama tekte.
E, okey.
Bir, iki, üç. Taş kağıt makas. Na na na. Na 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 na.
Bugün de kazanamadık anne.
Na na na. <laughs> Ay tamam hadi kapatalım.
Çok keyifli bir video olduğunu düşünüyorum.
Çok keyifli bir video olduğunu düşünüyorum.
İzleyin, abone olun, like atın.
<laughs> Ya evet bir şey söyleyeceğim ya. Dur kapa. Lan ben bunu başta söyleyecektim. <laughs>
Yine sona kaldın, hadi bakayım söyle.
Neden abone olmuyorsunuz?
Neden? Peki duygularınız darmadağın mı? <laughs> Moda giremedim.
Zaten o şarkıyı ben sana yazmadım.
Müziği ver. Ver müziği. İzlenmelerim bence ilk olmamıza rağmen çok iyi. Müziği ver. <laughs> Ver şu müziği, moda sok beni.
Olmaz. Tamam.
Bence izlenmelerimiz ilk olmamıza rağmen çok güzel.
Ben bugüne kadar olanları kabul ediyorum.
Ama abi izleyenler neden abone olmuyor?
Lütfen ya.
Şimdi biz bu yolda yeniyiz. Bize kucak açacaksınız, koyun işinize açacaksınız, böyle sarılacaksınız, sarmalayacaksınız ki beraber büyüyelim.
Beraber eğlenelim.
Beraber gülelim, beraber ağlayalım, beraber saçmalayalım falan filan. O yüzden abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Niye böyle haberci gibi konuştun ya?
Şey oldu, sonda bir şey oldu.
Kendimi ana haberde hissettim gerçekten.